Sevgili dinleyenlerimiz, bugün Leylak Kokusu'nda korkudan söz edeceğiz. Pek çok boyutuyla korkuyu ele alacağız. Sıra dışı bir olay karşısında yaşanılan korku, vücudun stres tepkisi vermesine neden oluyor. Stres tepkisi de biyolojik bozulmalara sebep olabiliyor. Peki korku nedir? Nasıl gelişir? Bulaşıcı mıdır? Herkes korkar mı? İşte tüm bunları biz Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la konuşacağız. Üsküdar Üniversitesi'nden. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, iyi yayınlar. Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Te- teşekkürler Nevzat Hocam. E, hocam şimdi e, korku e, hepimizde olan bir duygu ama kimilerimiz biraz daha yoğun yaşıyor belki. E, benim ilk sorum şu olacak: korku öğretilen bir şey midir?
Tabii korku, <clears throat> şimdi korkuların bir kısmı genetiktir.
Hı.
Bir, bir kısmı, hatta önemli bir kısmı sonradan öğreniliyor.
Evet.
Yani mesela genetik olan korkular şöyle, mesela yılan korkusu gibi böyle e, şey korkular, hiç hayatında yılan görmemiş bile korkuyor.
Evet. Hı hı.
Yükseklik korkusu mesela bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani yükseklik korkusu şeyde e, yani genetik olarak kodlanmış mesela. Bu korku olmadığını düşünün bir insanda.
Hı hı.
Yani on katlı apartman duvarlarında dolaşır korkmadan.
Hı hı.
Yani onun için bu korku ve biyo, e, biyolojik doğamızda genetik olarak kodlanmış böyle yaşam kalım e, motivasyonunun bir şeyi. Yani hayatta kalabilmek için kişi tehdit olarak gördüğü şeyden korkar.
Evet. Evet.
Güvenlikle ilgili korkulardır asıl en önemli olan. Yani hayatın kendini tehdit altında hissettiği zaman o e, canlı müthiş bir korku hisseder şu anda.
Hı. Hı hı.
Yani sağ, e, varoluşunu tehdit altında hissetmesi korku.
Hı hı.
Bunlar e, e, genetik olarak var olan olan bir korkudur.
Evet.
E, bu, bu duygu, bu nedenle korku duygusu şey, e, insanlarda e, e, olaylara anlam yükleyerek olmayacak korkular da var gibi insan üretebiliyor. Yani hayvanlarda korkular genetik olarak kodlanmış bellidir.
Hı.
Yani şimdi e, kedinin korkusu, tavuğun korkusu, aslanın korkusu, yani canlılar içerisinde en cesur mesela e, aslandır.
Hı hı.
Aslandır. Aslan da tabii yani orada orada da tabii mesela o çocuklarla, yavrularla ilgili konuda o aslanlık gidiyor bir anda.
Ama onun da korkusu var. Hı hı. Orada genetik.
Yani orada genetik olarak o annelik duygusuyla korkuya karşı daha az dirençli hale geliyor.
Evet. Hı hı. Tamam.
Yani çocuğunu korumak için.
Hı hı.
Yani bu özellikler nedeniyle korkuların, ama insanın korkularının çoğu e, çocukluk çağı travmalarıyla ilgili, e, eğitim biçimiyle ilgili, yetiştirilme tarzıyla ilgili ve bu kişinin e, korkusunun türleri, çeşitleri var.
Hı hı. Evet. Hı hı hı.
Onun için korku envanteri çıkarıyoruz biz kişilerde.
Hı hı.
Buna göre korktuğu şeylere e, belirleyerek aslında bazı insanlar hayatta karar verirken korkuyla karar veriyorlar. Halbuki insan hayatında e, güven esas, korku istisna olması lazım. Yani özgüven olacak ki girişim yapabilecek, atak yapabilecek, cesaret olabilecek, yapabilecek.
Hı hı.
Yani dışarı çıkıp mesela bir kaplumbağanın e, kabuğundan başını çıkarıp yürümesi bir şeydir. Onun için bir cesaretli bir adımdır. Bunu yapması gerekiyor çünkü beslenmesi için.
Hı hı. Hı hı.
Yani korkup da devamlı kabuğunda kalırsa yaşayamaz.
Evet.
İnsanda bu korkular aynı şekilde bir şey gibi, kaplumbağanın kabuğu gibi insanı e, kapalı tutabiliyor.
Hı hı.
Korkular olan bir kimse e, girişimciliğin, yenilikçiliğin önündeki en büyük düşman korkular. Mesela özgür, özgürlük korkusu.
Hı. Özgürlük korkusu.
Yapamıyor, girişimciliği olamıyor.
Yani e,
Doğu toplumlarında özellikle en çok yani böyle statükocu yapması, tut, tutucu yapmasının sebebi yeni şeylere karşı neofobinin olması, yeni şeylere karşı özgürlük korkusunun olması.
hı hı. Hmm, evet. O kendi kontrol alanından bir şeylerin çıkmasından mı rahatsızlık duyuyor hocam?
Tabii. Tabii diğer canlılarda mesela onu, mesela köpekgiller, aslan da dahil idrarıyla işaretler kendi güvenlik alanını.
Evet, evet.
Ve orayla ilgili territorial fear dediğimiz o alanla ilgili bir güven oluşturan korku vardır. O alanla giren her şeyi tehdit olarak görür.
Hı.
Te- korku oluşur ve hemen saldırır ona. Oraya.
İşaretledikten sonra o bitiyor ama değil mi?
İşaretledikten sonra bitiyor. İşaretlerin içine girmezseniz bir şey yapmıyor hayvan orada.
Hı, hı,
Girerseniz bu sefer düşman görüyor sizi.
hı. Benim alanım diyor. Evet.
Tabii bu benim alanım diyor, giremezsin diyor. Bu canlılarda böyle e, şey biyolojik olarak e, net sınırlar ama insanda öyle değil.
Öyle değil.
Bir insan mesela Hitler'de öyle bir şey var ki ben en e, e, biz üstün ırkız diyor.
Hı hı.
Üstün ırk dünyaya hakim olma hakkı vardır diyor. O halde dünyaya hakim olmak için bizim e, e, herkesi ele geçirmemiz lazım diyor. Ve bizim burada başkalarına hakim olmamıza engel olan her şey bizim düşmanımızdır diyor. Ve Polonya saldırıyor mesela.
Hı hı hı.
Yani orada onu düşman gibi görmeye başlıyor. Aynı şekilde e, Almanya'da yaşayan Yahudileri de şey olarak görüyor. Parazit ırk diyor. İnsan tarlasına parazit gir, ol girdiği zaman ne yapar? Söküp atar. Tehdit olarak görür ona.
Evet.
Yani e, e, benim hayatıma, beslenmeme zararlı bu der. Ve söküp atar. Onları da o şekilde öldür, doktrin, Nazi doktrininde, Nazizm'de böyle yapmış. Yani bunu e, e, doktriner hale getirmiş ve düşman görerek e, onları fırınlara atmayı doğal kabul etmiş. Yani bunu ırkçılık tabii korkudan kaynaklanıyor onun için.
Peki, e, evet.
Evet.
Peki e, şimdi siz dediniz ki evet genetik kodlarla da geçebiliyor.
Öğretile, öğretilebiliyor da ve e, insana baktığımızda e, eğitim çok önemli dediniz. Şimdi o bu halde işte ebeveynin e, korkuları, e, çocuğa işte diyelim ki anne çocukluğunda e, karanlıktan korkuyorsa e, çocuğu ışığı açık bırakıp uyutmak, sen de korkarsın derse e, belki çocuk bundan korkmayacaktı ama biz etkiliyoruz.
Tabii.
Bu bir doğru örnek midir hocam?
Tabii tabii ki anne, çocuk e, anneyi babayı modelliyor.
Hı hı.
Onunla özdeşim kuruyor. Onun korkularını çocuk satın alır.
Hı hı.
Ve aynısını doğru bu diye kabul eder. Çünkü çocuğun e, beyninde, yani özellikle sıfır altı yaş arasında gerçeklik duygusu gelişmemiş oluyor daha. Gerçeklik duygusunu öğrenirken neyin e, faydalı, ne zararlı, ne iyi, ne kötü, ne korku verir, ne güven verir. Bu soruları beynin ön bölgesi hep karar veriyor. Korku veren davranış, güven veren davranış işte e, gibi bunu e, çocuk kendi kendine öğrenemiyor bunu.
Hı hı hı. Evet.
Bakıyor etrafa, anne babaya bakıyor. İşte özdeşim kurduğu ilk kişi anne.
Hı hı.
Ondan sonra baba geliyor. Bu e, özdeşim süreci içerisinde onların korkularını kendi doğrular olarak alıyor çocuk.
Evet.
Yani onun için çok e, önemli annenin babanın e, çocuk için ilk rolleri önemli.
Hı hı. Vermiş olduğu tepkiler.
Annelik rolü, babalık rolü.
Hı hı.
Bir insanı yetiştirirken onun için anne baba olmadan bir çocuğu alıp bir e, bakım evinde yetiştiriliyor hani bu terk edilmiş çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Yani o çocuklarda e, hospitalizasyon hastalığı oluşuyor.
Hı
Çocuklar mesela çok iyi bakım veriyor. Fiziksel bakım, yediriliyor, içiliyor, altı temizleniyor, her şey var. Fakat her gün e, fazla başka bakıcı geliyor.
hı.
Her bakıcı başka türlü tutuyor. Güven ilişkisi kuramıyor çocuk. Güven ilişkisi kurunca hayat güvenli değil diyor. Korku oluyor.
Hı.
Sık sık ağlayan çocuk oluyor bu sefer. Yani evet, o korku, annelik yoksunluk sendromu deniyor ona.
Ya.
Ve bu çocuklarda büyüme hormonu salgılamıyor beyin. Ve çocuklar ani hasta oluyor.
Hı.
Sık ani ölümler oluyor bu çocuklarda.
Of, evet.
Ya yani bu derece çok önemli.
Evet.
Yani çocuğa güvenli ilişki kurmak anne babanın ilk fonksiyonu.
Tabii. Evet. Evet. Peki ne Peki Nevzat Hocam, bir taraftan da hani e, diyelim ki çocuğumuzun arkadaşının annesi ona işte korktuğu bir şey aşılamış.
Güven, güvende korkunun zıttıdır. Evet.
Biz öyle olmaması gerektiğini düşünüyoruz bir anne olarak ama artık orada öyle bir şey var. En yakın arkadaşının bir korkusu var. Sari midir? Yani bulaşıcı mıdır? Geçer mi bizim çocuğumuza da arkadaşında?
Tabii o çocuk şimdi o böyle durunca öğrendiği bilgilerin dışında bir bilgi. Bu çocuk bu bilgiyi muhakkak e, teyit etmesi gerekir.
Hı.
Yani burada gider anneye sorar böyle mi diye. Yani mesela özellikle cin büyü korkuları çok böyle bulaşır çocuklarda.
Hı hı.
Bununla ilgili gece uyuyamaz, korkarlar çocuklar. Yani bu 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 korkular böyle hikaye gibi anlatılır, bir roman gibi, normal gibi konuşulur.
Hı hı.
Çocuk onu alır, ciddiye alırsa e, başta rüyalarına girmeye başlar çocuğun. Burada annenin babanın handle etmesi gerekiyor çocuğu, yönetmesi gerekiyor.
Hı hı.
Hı hı.
Yani onu eğer yönetirse ya böyle bu korku var ama bu onun annesinin korkusu.
Evet.
Gerçekte böyle bir şey olmaz.
Yok. Evet.
Yani her insan aynı değildir. Bazıları korkar, bazıları değildir diyerek ona bu gerekçeleriyle ikna etmesi lazım. Ama çocuğa yok olmaz öyle şey deyip kestirip atmasın. Neden, niçinleriyle açıklasın. Hele günümüzün çocuğu neden, niçime ne anlatmadığınız bir konuyu kolay kolay inanmıyor.
İnanmıyor. Evet.
İnanmıyor. Evet.
Peki e, hocam burada şimdi e, dur, düşün, eyleme geç. Sizin böyle bir kuralınız var korkuyla ilgili.
Evet. Evet. Tabii.
Ama bunu e, çocuk e, o anda yapamıyor. Burada danışacağı kişi yine ebeveyni oluyor değil mi? Böyle bir şey duydum var mıdır diye soruyor. Ve orada bizim yönetmemiz gerekiyor.
Tabii. Tabii burada anne babanın çocuk söz dilinden çocuk beden diline bakar.
Hı hı.
Yani iletişimin yüzde yirmisi sözel aktarımdır.
Hı hı.
Yüzde sekseni duygusal aktarımdır. Yani ses tonu, eşik altı vurguları, mimik ve jestleri, beden diline bakar. Annesi korkuyor mu korkmuyor ona. Mesela deprem durumunda da öyle. Diğer bir kaza durumunda da eğer anne baba soğukkanlı duruyorsa çocuk orada kendi, ben burası güvende der, ben güvendeyim der. Anne kaygı panikteyse çocuk daha fazla panik yaşar.
Doğru.
Onun için burada davranış diliyle, hal diliyle çocuklara biz örnek oluyoruz. Söz dilinden daha etkili o.
Hı hı.
Bunu bilmek gerekir yani her annenin babanın. Ama hayatın korkularını da öğrenecek.
Hı hı.
Çocuk hayatta öğrenecek, öğreneceğiz bunu. Yani korkuları tanıyarak ilerleyeceğiz.
Evet.
Ee, bu, bu korkuları bu nedenle korkudan korkmak oluşuyor yoksa.
Hı hı.
Bu sefer kişi tabii korkmaktan korkuyor.
Bir şey korkmaktan korkuyorum. Hı hı.
Bu sefer ne oluyor? Kişi iyice eli kolu bağlanmış hale geliyor.
Evet.
Yani ben hiç unutmam, bana bir iş adamı gelmişti. Ya dedi ben bir milyar dolarlık bütçe yönetiyorum dedi. Fakat tansiyonumu yönetemiyorum demişti.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani onun da kalp krizi geçirme korkusu var.
Evet.
Evet, aklını kaybetme korkusu var. Panik bozukluğunun e, belirtileri bunlar ve bu kişiyi o kadar şey bir kişiyi e, büyük kararlar vermesini engelliyor.
Tabii.
Yani, yani insanın hayatını çok etkileyen bir şey korkular gerçekten.
Evet.
İşte korkunun hangisinin geçerli, geçersiz, uygun, uygun değil korkularla ilgili beynimizin ön bölgesi öğreniyor bunu, frontal bölge.
Hı.
Beynimizin ön bölgesinin eğitimi gerekiyor. O da dur, düşün, eyleme geç. Yani beynin ön bölgesinin eğitimidir.
Evet.
Bir korku olduğu zaman hemen satın almamak lazım.
Hı.
O korku bulaşıcıdır çünkü. Bakıp böyle ya bu, bu korku rasyonel mi değil mi?
Evet. Hı hı.
Mesela rasyonel korkular var, rasyonel olmayan korkular var. Mesela onda birden daha yüksek ihtimalli olan korkular rasyonel kabul edilmez.
Trafiğe çıkıyorsun, kaza yapma ihtimalin var mı?
Güzel. Var.
Uçağa biniyorsun, kaza yapma ihtimalin var ama yüz binde bir, on binde bir ihtimal.
Tabii. Evet.
Böyle bir ihtimal için bilmemezlik yapılmaz.
Hı.
Ama onda bir ve altında bir ihtimalse eğer, yani e, böyle durumlarda korkmakta haklısın.
Hı hı.
Mesela deprem olmuş, o gece evde kalmamakta haklısın.
Hı.
Yani burada ona e, bu şeyde akıl yürütme yöntemlerinde şey ödeniyor.
Hı hı.
Mümkün evren var, muhtemel evren var, bir de vaki evren var. Şu anda gerçek yaşadığımız.
Hı.
Şu an ama yani deprem şu anda İstanbul'da deprem olma ihtimali var mı?
Mü- mümkün evren. Hı hı.
Var. Ama şu anda mümkün değil. Yani yakın bir zamanda.
Hı hı.
Onun için sokakta yatmamız gerekmiyor ama muhte ihtimali var. İhtimali az mı? Değil. Yüksek. O halde tedbirimizi alacağız korkuya.
Hı hı.
Ondan sonra hayatımıza devam edeceğiz. Ama çok yakınsa belki birkaç günü çadırda geçireceğiz gibi.
Evet. O muhtemele mi giriyor hocam?
Yani bunu rasyonel nasıl?
O muhtemele mi giriyor çok yakınsa?
O şey mümkün şeydir. Daha geniş daire. Yani pardon.
Mümkün geniş. Muhtemel daha dar, vaki olmuş zaten.
Tabii vaki olmuş zaten bu şekilde.
Hı hı.
Tam yok, tam tersi oldu. Yani mümkün yakın.
Mümkün yakın.
Muhtemel daha şey, yani mümkün olan şu anda mümkün mü değil mi?
Ha. Tamam.
Mümkün değil ama muhtemel.
Tamam. Hı hı hı.
Yani mümkün değil ama muhtemel, ihtimal dahilinde.
Anladım. Anladım. Tamam.
Fakat şu anda gerçekleşme ihtimali zayıf.
Tamam.
Yani bir sıfırla on arasını mümkün sınıfına koymak e, lazım.
Hı hı.
Ondan yukarısını muhtemel e, sınırına koymak gerek.
Tamam. Hı hı. Mümkün daha yakın. Tamam.
Tabii.
Peki e, şimdi hocam bunlar e, diyelim ki bazı sabit e, korkular, işte uçağa binme korkusu diyelim, işte kapalı alan korkusu, kalp krizi geçirirsem diye bir korku. Bunlar e, sabit ya da yılan korkusu, böcek korkusu falan. Fakat bunun dışında bir de sıra dışı olaylar var. Yani hayatımızın rutini içerisinde bir anda karşımıza çıkan bir şeyde e, bizim duymuş olduğumuz bir his var. Diyelim ki birisinin size yüksek sesle bir anda bağırması ya da e, ne bileyim bir anda e, alev alması bir şeyin e, evinizde. Bu da bir korku sizin için. Peki böyle bu tür durumlarda, bu ani durumlarda vücudun geliştirmiş olduğu e, tepkiler neler?
Tabii. Beynimizin amigdala bölgesi var, duygusal bellek bölgesi. Böyle ani, sıra dışı beklenmeyen bir durum olduğu zaman orası daha bizim bilincimiz e, fark etmeden orası tepki verir, harekete geçer orası.
Hı hı.
Mesela yüksek ses böyledir. Yani bazı böyle işte kişinin bazı duygusal belleğin öğrendiği başka şeyler de aynıdır. Yani orada bir otomatik tepki verir. Onlar öğrenilmiş korkularla hareket eder.
Hı.
Kişi e, bu öğrenilmiş korkuları eğer e, böyle e, bu, o konuyu bir rasyonel sınırda tutuyorsa bir anda bir korkar ama Durup düşünür, yani hızlı bir analiz yapar beynin ön bölgesiyle.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Ondan sonra bu korku şey der, e, e, rasyonel değil der, işine devam eder.
Hı
Ama bazı kişiler çok aşırı tepki verir. Yani bu, bununla ilgili duyarlı bir kişilik yapısı varsa, hani adli tıpla, tıbba gelen ani ölümler vardır böyle.
hı. Hı.
Arkasına birisi şaka yapmış, gelmiş boğazına sarılmış. Kişi pat diye ölüyor. Otopsi yapılıyor. Bütün organları sağlam kişinin.
Evet.
Neden ölmüş diye araştırılıyor. Beyin kana aşırı derecede böyle e, stres hormonları salgılamış.
Allah Allah.
Ona bağlı kalp baskılanmış ve ölmüş kişi. Yani beyin tabii
Ne kadar tehlikeli bir şey. Yaptığınız şakaya dahi dikkat edeceksiniz. Yani değil, değil mi?
tabii kesinlikle adli vakalar var öyle, ani ölümler var.
Ya, ya.
Yani, yani o arkadan ani yapılan şeyleri biz hani bazı sosyal deney amacıyla bazıları öyle şakalar yapıyor ama yani bazı bünyeler çok şey bu konuda.
Evet. Hı hı hı. Hassas olabilir.
Yani çok hassas olabilir ve aniden kalbi durabilir.
Evet.
Mesela öyle durumlarda da aniden kalp durduğu için vücut onun kimyasalları temizliyor hemen birkaç dakika içinde.
Hı hı.
Hemen kalp mesajı çok çabuk yerine getirir onları.
Evet.
Bilmek yani böyle bir durum varsa düşüp bayıl.
Evet.
Tansiyon birden sıfırlanıyor o anda çünkü. Kaslar, damar direnci birden gevşiyor.
Hı hı.
Kan sıfırlanıyor. Yani savaş kaç tepkisi veriyor. Yani ya savaş ya kaç gibi kaç tepkisi veriyor.
Hah, ben de tam onu söyleyecektim hocam. Yani bir de öyle bir ortam var. Diğeri hani ani yaşanan bir şey. E bir, bir, bir başkası da mesela daha uzun süreli o tehdide karşı kaldığınızda mı savaş veya kaç tepkisi veriyorsunuz?
Ya işte şey mesela tavuk savaş, kaç tepkisi verir korku anında. Ama aslan savaş tepkisi verir.
Hı hı. İnsan ne yapar hocam?
Yani insan böyle durumlarda insanın aklı var işte.
Hı.
İnsan aklına göre tehlike büyükse kaçar.
Evet.
Yönetemeyeceği, kontrol edebileceği bir şeyse savaş tepkisi yapar. İşte insan burada bu benim kontrol edebileceğim bir korku mu, kontrol edemeyeceğim korku mu, bunu öğrenmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Burada da cesaret geliyor. Onun için cesareti böyle böyle e, korkusuzluk olarak çevirmemek gerekir anlamını.
Hı hı.
Cesaret tehlike anında aklı kullanmaktır.
Evet.
Hatta bununla ilgili böyle e, büyük e, İslam alimlerinden İmam-ı Azam'ın bir hikayesi vardır. Böyle talebelerle giderken uzun boynuzlu bir öküz geliyor böyle.
Evet.
İmam e, etrafını dolaşıyor. Öküzün diyor, diyorlar ki hocam korktunuz mu diyorlar talebeleri biraz e, böyle şey yaparak. Yani onun boynuzu varsa benim de aklım var diyor.
Hı hı. Hı hı.
Mesela burada yani bu şeyler karşısında tehdit anında aklını kullanmak insanın özelliği.
Te- tehlike anında aklını kullanmak.
Bu öğrenilecek bu.
Bu cesaret.
Pat diye öğrenilmiyor.
Evet.
Kişi isterse burada e, aklını e, kullanarak bu geçerli mi değil mi biraz da yaşayarak da öğreniliyor tabii çocuk yaştan beri.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu öğrenmeye açık olan kişiler, kişiliğini geliştirmeye açık olan kişiler korkulara karşı nerede nasıl davranacağını bilir.
Ve pozisyon, doğru pozisyon alır. Hatta bazen o korkuyu kazanıma da dönüştürebilir kişi. Herkes koşup koşup fırsatları kaçırdığı zaman onu bir fırsata da dönüştürebilir. Onun için ticarette bu çok önemli onun için. Ticarette böyle kriz anında bazıları bir şey satar gider. Bazıları da böyle durumlarda doğru pozisyon alır. İhtiyaçları ara, ihtiyaç analizi yapar. Doğru yatırımını yapabilir.
Hı hı.
Yani bu da bir, bir çeşit e, ekonomik kayıp korkusunu, parasız kalma korkusunu insan bu şekilde yönetebiliyor. Yoksa tabii.
Yönetebilmekti. Evet. Bir, evet, bir taraftan da Nevzat Hocam, e, vücudumuzun e, o ani korkulara karşı vermiş olduğu biyolojik bazı e, tepkiler de var değil mi? İşte kimi hormonlar salgılıyoruz.
Evet.
Bu hormonlar ne yapıyor?
Tabii o hormonlar böyle e, noradrenalin, e, adrenalin, e, dopamin gibi hormonlar var. Mesela bu korku anında beyin o hormonları kana boca ediyor.
Hı hı.
Boca ettiği zaman mesela noradrenalin tansiyonu şey yapar, damar direncini artırır hemen.
Evet.
E, şeyin e, dopamin e, dikkati artırır. Yani korku konusuna göz bebeklerimiz büyür.
Hı hı. Hı hı.
Beynimizin ön bölgesindeki bütün dopamin şeyleri e, toparlar, e, toplanır, odağa yöneltiriz.
Hı hı.
Yani bütün dikkatimiz artar. Bütün hem bütün vücut kaslar geri kasılır, yani gücümüz de artar bir anda.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle tehlikeye karşı savaş. Eğer kaç tepkisi vereceksek bu sefer tansiyon düşüren hormonlar devreye girer. Kişi düşüp bayılır.
Hı.
Ama savaş tepkisi verirse e, hedefe doğru gitmeyi şey yapar.
Hı.
Bu tamamen kişinin nasıl anlamlandırdığı ile ilgili o korkuyu.
Evet.
Yani bu, bu beyin, e, vücut burada beyin yönetiyor vücudu. Biz daha önceleri otonom sinir sistemini otonom sinir sistemi deniyordu. Yani kendi kendine çalışan, ba- bağımsız bir sinir sistemi.
Hı.
Şimdi e, son bilgilerden sonra anlaşıldı ki otonom sinir sistemi bağımsız değil. Beynin, beyinden kimyasal komutlar alıyor, öyle çalışıyor.
Evet.
Yani üzüntü, korku, acı, elem, keder, kin, öfke, nefret, her duyguyla kendi bir karışım üretiyor beyin.
Evet.
Farklı bir kimyasal karışım üretiyor. Kana pompalıyor ve o şekilde kişi o e, kontrol edebilecek tehlikeyle kontrol edemeyecek tehlikede e, kendisini pozisyon alıyor. Mesela kırlangıç yangın çıkmış e, e, binada yuvasına dalıp giriyor, alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü orada artık onun genetik olarak şey o, oksitosin hormonu salgılanıyor. Yani oksitosin de şey hormonudur. Yani bağlanma hormonu, güven hormonu.
Evet.
Hiç korku kalmıyor onun üzerinde.
Evet, evet, evet.
Ve o bağlandığı kişiyi kendi vücudu gibi görüyor onu.
Hı hı.
Kendi parçası. Mesela tavuk çok korkak bir hayvandır ama yavrusuna karşı aslana saldırır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani orada yine şeyle ilgili.
Evet.
Genetik olarak bunu çocuğunu kendisi gibi görüyor.
Evet.
O şekilde görerek e, öyle tepki veriyor.
Doğru. Evet. Çok teşekkür ederiz Nevzat Hocam.
Rica ederim, estağfurullah.
Ben o zaman şöyle kapatayım. Diyeyim ki güven esas, korku istisna. Güzel bir kapanış.
İstisna, evet.
Tamam.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Üsküdar Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikteydik sevgili dinleyenlerimiz.
Rica ederim, rica ederim, estağfurullah.